mister Kameraman ve maskesiz adam burada. Birkaç park gezdik ama ulan bir insan böyle park yapıp bu kadar kötü bir tasarım yapamaz. Bu kadar demir harcadınız. Bir tane barfiks çekecek yer koysana. Ha? Yoruldum. Güneş gözlüğümü takmadım. Güneş kremimi sürmedim. Havada güneş. Güneşte güneş yeter. Ama ne yapacağız? Daha fazla park gezmek istemiyorum. Barfix'i şurada çıkaracağız. Bugün günlerden barfix günü. Söylemeyi unuttum ama bu kadar barfix barfix dediğime göre anlamışsındır herhalde. Bir yerden kafana çağrışım yapmıştır. Öyle veya böyle. Nasıl başlıyorduk? Dinamik ısınmayla. Beden hocası ısınması. Ne yap? Omuzları falan sırtı çalışacağız ya. Isındıralım bir başta. Nasıl ısındıracağız? Önce ileri, geri, ileri, geri. Ondan sonra şöyle jumping jacks tarzı yaparsın çünkü barfiks yaparken genelde bu tarz kasları kullanıyoruz ya, buralardakileri. Fazla açıklamaya gerek yok. Açıklama istiyorsan da aşağı yazdım. Girer okursun. Soracağım bir şey varsa sorarsın. Bunları yap. Bunları yaptıktan sonra scapula pull-ups yapacaksın. Nasıl yapacaksın? üç set, altı tekrar şu hareketi yapacaksın. Daha fazla göstermeye gerek yok. Yeterli olmuş. Bunları yap. Setlerde görüşeceğiz. Beynime güneş geçmek üzere. Isınmalar bitti. Sıra asıl setlerde. Set bir. Saylan. Bitti. iki dakika dinlen. Görüşeceğiz. Saat öğlen on iki civarı. Güneş şu an tehlikeli. Ama biz daha tehlikeli. Saylan. Set. Bitti. iki dakika dinlen. Görüşeceğiz. Kas çekiyor musun? Kasları çekiyor musun? Öyle veya böyle. Yine yüzdük, yüzdük, yüzdük. Set üçe geldik. Saylan. Yırttık bir şeyler, yırttık. Aldı. Altı. <laughs> Altı yırtıldı bir şeyler. Ama <laughs> iki dakika dinlen. Görüşeceğiz. Belli oluyor mu? Olmuyorsa olmasın, fark etmez. Set dört. Say.
Wow, ucundaydı. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Uh, devam etseydim sonuna artı, artı iki tekrar daha koyamayacağım için bir sonraki barfiks'imizde yine sekiz tekrar yapacağız. Ne fazla ne eksik ama koyabiliyor olsaydım açıklamaya bakar okurdum. Niye böyle konuştuğumun farkında olurdum. Önemli değil. Günü bitireceksin. Ne yapacaksın? <laughs> Statik izleyeceksin. <laughs> Nasıl yapacaksın? O da göstereyim. Bekle, onu da göstereyim. Sen bilirsin. Asılacaksın. Tamam. Daha fazla göstermeme gerek yok. Devamını biliyorum. on beş, yirmi, yirmi saniye. Asıl. Ondan sonra günü bitirmiş oluyorsun. Unutma, bu kapama. Hayat adil değil. Çünkü kimse aynı noktadan başlamıyor. Bak bana. Çocuk var. Arkamda biri sivri çocuk dönüp duruyor. Fark eder mi? Fark etmez. Şu pozu yakala işte. Aldın değil mi? Buna vibe derler, vibe. Olay bu. Her neyse. Maskeli adam burada ya.